Alanda yapılan inkılaplar nelerdir? Biliyorsunuz soruları biz kitaplardan, yani yönetmelik ve yönergelere kaynak gösteren kitaplardan alıyoruz. Buradaki şekliyle de yazan şekilde cevabını istiyoruz. Toplumsal alanda yapılan inkılaplar nelerdir? 165. Toplumsal alanda yapılan inkılaplar. İnkılaplardan aklına gelenleri say. Yani devrimler diyoruz ya, inkılap dedi.
Onun ilk güzel bakıyorsun.
Bu soru yazmış. Mesela toplumsal yapılan devrimler. Devrimleri say bakalım. Yani Cumhuriyet'in ilk Atatürk'ün yaptığı devrimler nelerdir?
Yani inkılaplar Atatürk.
Atatürk'ün yaptığı devrimler, inkılaplar, yenilikler yani daha doğrusu onu demek istiyorum.
Mesela bir Kastamonu'ya gitti Atatürk. Ne yaptı orada hatırlıyor musun? O devrimlerden birini
Tebeşirle kara
Sen niye böyle
orada yaptı.
tahtanın başına geçti.
giyindin?
Ay ne bir heyecan ya.
Yok yok, niye böyle giyindin?
Bizim karşısına çıkıyor diye şey giyindim.
Ay evet yani.
Mesela şapka devrimi, şapka, kılık kıyafet bir ipucu verdi.
Yani tamam.
Tamam.
Bunun gibi başka? Aykut Bey ipucu verdi ama niye böyle giyindin diye. Hani işte kılık kıyafet devrimi.
Kılık kıyafet.
Evet.
Kılık kıyafet kabulü.
Şapka, kılık kıyafet kanunun kabulü. Bunun gibi
Tekke ve zebi
He?
tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması.
kapatılması.
Tamam. Başka? Hani bunları çalıştığın kitapları varsa o kitaplarda bunlar var. Yoksa hani gerçekten
Çalıştım. Akşam hepsini biliyorum da şu an.
aklına geldi. İşte bir tanesini söyledin işte.
Şu an hepsine çalıştım.
Onun benzeri, diğerini biz söylemiştik.
Ay.
Peki.